Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Enkaz Games'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz bu bazı bilgisayarlar arkadaşlar cızırtı sorunu oluşuyor. Yani bunun iki nedeni olabilir. Ya bilgisayarın hoparlörü patlaktır ya da yazılımsal bir sorun vardır. Bunu anlamak için bir kulaklık takın. Eğer kulaklık taktığınızda da kulağınıza ses cızırtılı geliyorsa bilin ki bu yazılımsal olarak bir sorundur. Ama kulak da normal, bilgisayarın kendisinden cızırtılı geliyorsa hoparlörü patlaktır. Şimdi o yazılımsal sorunu nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Öncelikle bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada aygıt yöneticisi var. Oraya basıyoruz. Aygıt yöneticisine bastığımız zaman burada ses, video ve oyun denetleyicisi var. Onun üstüne basıyoruz. Şuradaki ne kadar aygıt varsa kaldırıyoruz. Yani kaldır diyoruz. Bu aygıtı kaldırdığımız zaman bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattığımızda burada tekrardan aygıt yöneticisine giriyoruz. Burada donanım değişikliklerini tara diyoruz. Bu taranıyor. Sonra kendi kendine bu hoparlör tekrardan geliyor ve cızırtı sorunu ortadan kalkıyor. Aynı sorun bende de vardı. Ben yaptım. Şu an sorun kalmadı. Aynı şekilde zaten o hoparlörü sildiğimizde bilgisayardaki ses tamamen gidecek. Yeniden başlattığımızda hoparlörü yeniden kurduğumuzda tekrar gelecek. Direkt buraya sağ üstüne tıklayıp burada sorunları gider var. Oradan da yapabilirsiniz yeniden başlattığınızda. Umarım sorununuz çözülmüştür. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.